Geliyor. Dur.
Arkadaşım da benim gibi doğa sever bir arkadaşımız. Biz böyle Malatya yöresinde, Elazığ yöresinde, Maraş yöresinde sık sık böyle yaylalara, dağlara çıkıyoruz. Çıktığımızda da böyle dikkatimizi çeken özellikle mağara tarzı yerlere girip bakıyoruz. Biz o esnada orada gezerken içeriden böyle tuhaf sesler duyduk. Yani ne olduğunu anlamlandıramadığımız sözler. Belki dedik bir hayvan falan mahsur kalmıştır. Biz kendimizi böyle içeriye attık arkadaşla birlikte. O kamerayı da açmış. Ben kamerayı açtığının farkında değildim. O sol tarafa, ben de mağaranın sağ tarafına doğru böyle dikkatlice bakıyordum. Tam o esnada bunun görüş açısına o anlamlandıramadığımız cisim, varlık takıldı. Biz üç harfliler falan diye yorumladık ama bilmiyorum. O varlık takılınca arkadaş böyle bir şoka girdi. Diyor ki sanki böyle içimden bir şey geçti o esnada. Ciddi bir heyecan ve korkarak, bağırarak kendini dışarı atınca ben de peşi sıra tabii korktum. Kendimizi dışarı attık. Durum böyle gelişti.
Sen de gördün değil mi?
Evet, ne olduğunu bilmiyorum tabii.
Hı hı.
Ben de gördüm, evet.
Yani korktunuz o sıra.
O sırada çok korktuk. Dediğim gibi ciddi bir hayatımızda böyle bir görüntüyle ilk defa karşılaşıyoruz. Biz daha önce de çok dediğim gibi sürekli doğada geziyorum ben. Bu manzara beni gerçekten ürküttü. Ne olduğunu anlamlandıramadım ben. Şimdi şöyle söyleyeyim. <laughs> Biz dediğim gibi doğayı seviyoruz. Ben de coğrafyacıyım. Biz sık sık geziyoruz. Yine gezmeye devam edeceğiz tabii ama o mağarayla ilgili cesaretimiz ciddi anlamda kırıldı. O silüeti ben böyle bir gördüm geçerken. Biz tamamen tesadüfen denk geldik. Sesler gelince biz dediğim gibi yaralı bir hayvan falandır diye düşündük. Kendimizi içeri atınca da böyle bir manzara ile karşılaştık. Arkadaşın videosuna da takıldı o görüntü. Böyle dikkatli bakarsanız cismin